Evet arkadaşlar, yeni video ile beraberiz. Yeni YUKİ TRACK iki yüz elli modelin yeni kasasıyla beraberiz arkadaşlar. Bu ürün e, yaklaşık bir yirmi gün önce, yirmi yirmi beş gün önce piyasaya çıktı. E, uzun zamandır da e, bizden bir talep vardı video çekimiyle alakalı. Onun için e, biz de bir özelliklerini ve tanıtım anlamında bir video çekelim dedik. Öncelikli olarak iki yüz elli e, Track diye geçiyor bu ürün. yüz yetmiş yedi C C hava soğutmalı, zincir aktarmalı, dik motor, Loncin kullanılan bir ürün bu. Daha önceki kasalarından e, farkı e, bunun şu an e, ekstra donanımlarıyla birleştirilmiş. Biraz daha hoş görünüme sahip, daha kullanışlı, daha sırt dayamasıyla vesairesiyle daha başarılı bir ürün haline getirmiş. Bunun dört rengi var. E, şu an bir siyah hazırlanıyor bizde. Siyah da elimizde mevcut. Parlak siyah bir modelimiz var. Aynı şekilde siyah jantlı, beyaz, kırmızı, bir de mavi olarak geçiyor. Şimdi öncelikli olarak biz her videoda yaptığımız gibi e, önce fren sisteminden başlayacağız. Fren sistemi bizim için önemli. E, ilk tanıtıma başladığımda da aynı şekilde ilk başta her seferinde fren sistemini anlatıyorum. Bu çünkü önemli bir şey. Motorumuzda arka ön disk olmak üzere şu şekilde gördüğünüz üzere iki tekerde de disk fren mevcut. Arkada amortisörün yanında dingile bağlı özel kaliperli bir disk fren mevcut. Bu seferki üründe çok kaliteli fren sistemi kullanılmış. Yani fren sisteminin kalitesini amortisörlerin esnemesinden anlıyoruz. Fren sıkıldığında kullanım esnasında ciddi bir esneme yapıyor. Lastikleri çok güzel. Amortisör basma olayı çok iyi. Yani üzerine bastığınız zaman ayrı ayrı hep bütün amortisörler birbirinden bağımsız. Devrilme olasılığı çok düşük. Diğer A T V'lere göre çok daha dengeli bir A T V çıkarmış bu sefer YUKİ. Bir önceki kasası çok tutulmuştu. Özellikle kiralamalarda çok fazla talep oluyordu. Çünkü kaportası çok kaliteli bir ürün daha öncekinin. Bu seferki bir tık daha kaliteli gelmiş kaportası. Biz kaportanın genelde iç etine bakıyoruz, kalınlığına bakıyoruz, esnemesine bakıyoruz ve bunları biz inceledik. Gerçekten çok güzel. Yani sizlerin de mağazalara gelip herhangi bir YUKİ mağazasını ya da bizim mağazamıza gelip incelemenizi tavsiye ederim. Kaporta tamamen sert plastikten oluşuyor. Ön farlar ayrı bir tampona sahip. Arka stoplarda da ayrı sistem farklı. Onun dışında L E D bir farı var. Yani L E D mercek şeklinde, şu şekilde. Çok güzel aydınlatması var. Gece muazzam bir çap veriyor o mercek. Genişletiyor üründe, arazide, ağır koşullarda. Yani ben mercek olmasını çok beğendim. Niçin diyeceksiniz? Mercek olmasının tek artısı diğer motosikletlere göre biliyorsunuz bunlar araziye çıkıyor. Arazi şartlarında mercek far olayı çok önemli. Niçin önemli? İçine su kaçmama durumu sıfır. Yüzde sıfır yani, öyle söyleyeyim. Normal diğer farlara göre, çünkü diğer farlarda mesela herhangi bir tane burada e, A T V farı göstereyim size. Bunların içine su dolma olayları olabiliyor. İşte arazi şartlarında, yağmurda vesairede görüntü haliyle kısıtlanıyor. Biz burada buraya iyi bir basamak yapmış, güzel bir başlangıç yapmış bununla ilgili. Umarız bütün A T V'lerde bundan sonra bu şekilde mercek sistemi olur. Gerçekten çok başarılı. Biz çünkü kiralamalara ve diğer taraflara çok satıyoruz bu üründen. Yani onlu yirmili paketler halinde. Ve bunlar e, en çok beğendikleri yeri titreşimin çok azalması, sesinin kesilmesi. Sesi çok kısık. Eskisi gibi, eski kasadaki gibi ise çok bağırmıyor. Daha hani e, muazzam az titreşime sahip. O yüzden bir de farları çok beğendiler. Sinyaller şu şekilde dışarı astedilmiş. Bunlar da e, gerçekten güzel olmuş. Arazi şartlarına göre dışarıda kullanılması, kaportadan ayrı olması bence daha iyi. Aydınlatma hiçbir şekilde kesmeyecek şekilde başarılı bir fren sistemi, başarılı bir kaporta, başarılı bir bizim izlenimimize göre aydınlatma sistemiyle devam ediyoruz. Onun dışında motor ve bağlantı aksamlarından bahsedelim. Evet arkadaşlar, bu yükün en çok tutulması dik motor Loncin kullanması. Loncin firmasından alıyor bu dik motoru. Diğer bütün A T V'leri unutun yani bunun motorunda. Çünkü bu motor gerçekten her yerde parçası bulunan, inanılmaz derecede de çok az arızayla karşılaştığımız motorlardan biri. İnanın bütün bayilerle görüşebilirsiniz. Dışarıda ikinci el piyasasına bakabilirsiniz. Çok yüksek kilometreli motorlar var ve hala da anahtar değmemiş. Sebebi de bu işin Çin'de Loncin çok iyi. Gerçekten birinci firması motor üretiminde. Kendi motorları da var, kendi A T V'leri de var. Longin'i almak için bir dünya firma sırada bekliyor. Ve bu e, YUKİ firmasıyla uzun zamandır anlaşması var ve uzun zamandır da bu dik motoru kullanıyor. Bu dik, dik motorun e, özellikleri, yani dik motor niye, yatay motor niye arkadaşlar? Onu ben size kısaca bahsedeyim. Dik motor titreşimi azaltan, e, koltuk seli altında olmayan bir motor ve titreşimi çok az. Yolda da kesinlikle gezme yapmıyor. Motosiklet tadı veriyor. Çünkü diğerleri yatay motorlarda gezme yapıyor ve yatay motor tutmuyor arkadaşlar ikinci elde. Kesinlikle kimse yatay motor istemiyor. Herkes dik motor istiyor. Sebebi de konfor. Tamamen konfor ve performans. Hem bir de yakıt. Longin'de de zaten yakıt çok az. Kullanıcılardan, kullanıcı yorumlarından bunu ta- tavsiye ederim bakmanıza. Sağdan soldan yüz videoları da izleyebilirsiniz. Bu konuda e, çok e, gerçekçi yorumlar var. Onun dışında marş, elektrikli marşımız. E, marş sistemi de e, gayet güzel. E, eskisinden farklı kullanılmış. Eskisinde bazı e, sıkıntılar vardı. Hep bunlar geliştirilmiş, daha iyi kapalı bir hale getirilmiş. Dediğim gibi debriyaj ıslak tipi çoklu plaka debriyaj sistemi. E, bu zaten otomatik vites bir ürün. Şanzımanı otomatik, geri vitesi var. E, biliyorsunuz bunun kullanıcıları da bilir. A T V'lerde sadece otomatik vites şu an piyasada. Bazı şaftlı modellerde var. Onun dışında zincir aktarmalı bir ürün bu. Zincir aktarması var. Gayet başarılı. Biz zincir aktarmada çok sorular aldık zamanında. Zincir aktarmada zincir atma vesaire olayları bakımsızlıktan kaynaklı bazı olabiliyor. Fakat biz Yuki'de hiç yaşamadık bunu, açık konuşmak gerekirse. O da neden? Zincir dışarıda daha sağlam şaseye bağlı. Ee, bir de doğru gerildiği zaman, bakımları doğru yapıldığı zaman hiçbir şekilde böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Bu ürünümüz lastikleri Çin'deki en kaliteli firma tarafından yumuşak özel bir lastik getirmişler. Ben ilk defa böyle güzel bir lastik görüyorum. Bu lastik normalde diğer lastiklere göre farklı. Yani bizim istediğimizin aynısı gelmiş. Biz çünkü talep ediyorduk bayiler olarak. Direksiyon muazzam yumuşak. Arkadaşlar bunda yeni fark olarak ben size şöyle söyleyeyim. Direksiyonu inanılmaz yumuş, yumuşak. Çalıştığı zaman da bunu hissediyorsunuz. Yani biz bunu <clears throat> tasarımını lastik ebatlarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz büyük cins yüksek C C motorlarda da lastikler genelde ufak tercih ediliyor. Daha yola yakış, yakışıyor, daha yapışıp gidiyor ürün. Hani daha konfor sağlıyor A T V'de. üç yüz kilogram yüksüz ağırlığı var. İki kişilik kapasiteli bu ürün. İki kişi kullanabiliyorsunuz. Zincir aktarmalı dediğim gibi yüz yetmiş yedi C C'de motora sahip on iki beygir güç var. Daha öncekiyle aynı. Daha donanım hafiflettirilmiş. Şase biraz daha farklılaştırılmış arkadaşlar. Amortisörler birbirinden bağımsız hazırlanmış. Çok güzel bir amortisör sistemi var. Daha e, etli ve kal-, kaliteli bir şase olmuş. Ben e, şasenin genel anlamda bağlantı yerlerini çok beğendim. Çünkü arkadaşlar zaten üründen anlayan, işçilikten anlayan bu farkları görüyor. İçine baktığı zaman kaynak yerlerinden vesaireden. Ya bazı kronik sorunlar olabiliyordu A T V'lerde. İşte bunların mesela hepsi ayrılmış. Mesela bakın ayrı ayrı bağlantılar yapılmış.
Ayrı ayrı sistemler yapılmış. Sebebi işte zorlu şartlarda zorlandığında bazı yerlerden kopmalar yapabiliyordu. İşte bunların hepsi artık yok edilmiş burada. Tamamen şase motor bağlantı yerleri çok kaliteli. Alt kısımları ona keza çok başarılı. Biz bu konuda başarılı bulduk bu ürünü. Onun dışında birazdan çalıştırmaya geçeceğim. Ona geçmeden önce diğer aksesuarlarından bahsedelim. <coughs> Şimdi arkadaşlar bunda beş yüz kilograma yakın çekecek bir çeki demiri var. Ekstra aksesuar olarak gelmiş bu. Onun dışında uzaktan kumandalı bir sistem. Bunun üzerinde uzaktan kumandalı, kendinizi bir yere düştüğünüzde ya da Allah korusun bir sıkıntı olmazsa hani bir yerde kullanacağınız zaman bir ağaca bağladığınızda, herhangi bir yere bağladığınızda kendinizi uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz. A T V güvenliği sağlıyor. Bu olay çok iyi olmuş arkadaşlar. Bu olay normalde hiçbir A T V'de yok. Yani büyük C C A T V'lerde bile ayrı bir kumanda yok. Bu çok özel bir şey. Atıyorum siz şimdi bir çamura girdiniz ve çamurda bu ürünü kullanıyorsunuz aynı anda. Yani çamurda kaldınız veya, ve de tehlikeli bir yerde saplandı. Şimdi bu siz olduğunuz yerden A T V'ye yaklaşmadan buradan bir ip vasıtasıyla ürüne bağlayıp, ürüne bağladıktan sonra burada ürününüzden çekip ürününüzü herhangi bir ağaç yoluyla ya da bir oradaki bir taş yoluyla ya da bir şey yoluyla bağlayıp uzaktan bu şekilde ürününüzü çekerek olduğu yerden çıkartabilirsiniz. Şimdi bu çok özel bir özellik. Biz bunu çok başarılı bulduk. Yani bunun için de fabrikayı da tebrik ediyoruz. El freni özelliğimiz var. Kırmızı ışıkta vesairede kullanmak için. Elcik korumalarımız var. Gayet güzel. Rüzgarda vesairede sıkıntı yaşamamak için. Aynalarımızın çok etli bir görüntüsü var. Daha öncekiler düz tipti. Oynamalı. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Kadran değişmiş. Dijital bir kadran sahip. Depo hacmi biraz daha büyümüş. Yani deponun kapağı falan vesaire çok kaliteli. Biz hani çok kaliteli bulduk genel anlamda kaportasında. Sırt dayama özelliği gelmiş. Yani muazzam bir şey bu. Yani sırt dayama en çok yor-, yorgun hallerde. Çanta desteği var. Burada isterseniz çanta koyabileceğiniz bir yer var. Onun dışında arkadaşlar şimdi ürünün görüntüsüne geçiyoruz şimdi. Evet, kadranı da burada gayet güzel, büyük, geniş ve kapalı bir halde. Arkadaşlar ben üzerine basarak söylüyorum. A T V'lerde özellikle yağmur, çamur girdiğiniz her yerde bunun karşılıklı destek alabileceğiniz yerlerde şimdi bu özelliklerinden biri kapalı olması çok önemli arkadaşlar. Yani deponun işte bu kadran tarzı yerlerin böyle etrafının kapalı olması. İşte far bahsettim.
Yani o, o tip şeylerin çöz, daha kapalı olması çok önemli. Vitesimiz şu şekilde ileri geri boş. Ee, kontak setimiz burada. Gaz manetimiz, el manetimiz. Biliyorsunuz zaten hidrolik sistemli fren aynı zamanda. Bir kumanda da burada var arkadaşlar. Bir kumandayı da buraya almışlar. Kapatıp açma. Şu an tam kurulu olmadığı için tam bağlı değil. Biz bunları hazırladık. Biraz daha hani böyle size gösterebilmek için ben sıktırmadım burayı. Dörtlüler. Yani karşıda gördüğünüz gibi. Kapatıp açma kornası. Yani ürünün çalışma sesi uzun kısa olayı gayet başarılı. Yani şu an hava aydınlık olmasına rağmen gayet güzel bir gösterimi var. Ürün ayak freniyle çalışıyor. Ses muazzam azalmış. Biz gerçekten sesine hasta olduk. Dediğim gibi direksiyon sanki çalıştıktan sonra bir hafifliyor. Gayet başarılı bir direksiyon sistemi var. Yani ön kadrandan görünüm çok güzel. Gece özellikle bilhassa bu olay çok iyi. Saatimiz var kadranda. Ayarlanabilir. Start stop bu şekilde kapatabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, birçok özellik birleşip birçok renkle farklı cıvıl cıvıl ürünler gelmiş. Şu anki satış fiyatı yetmiş dokuz bin lira. Nakitte özel indirimler olabiliyor. Yani burada şimdi çok zam gelmeden bence tercih kısmını hızlandırın. Şimdi burada farları da açık halde de göstereyim size şu şekilde. Kenarları da led yanıyor. Dörtlülerimizi bir yakayım. Siz yan sinyalleri görün. Şimdi arka stoplara geçeceğim. Arka stoplarınızı da görün. Yani gayet başarılı buldum ürünü. Stopları da şu şekilde. Şimdi bunlarda mesela birer tane de böyle sislik yer bırakılmış. Bunları isterseniz kendiniz, bunlar kapak halinde. Bakın arkadaşlar. Bu olay da çok güzel. Buradan böyle açabiliyorsunuz bunu. İsterseniz burada şimdi şeyden gözükmüyor. Yumuşak bir şey var. Bunu açtığınızda buraya ilave far, sis, ilave lamba şey yapabilirsiniz. Şöyle bir çakmaklığımız var. U S B. İsterseniz bunu çakmak şarjda da çevirebilirsiniz ama artık U S B'li, U S B'siz bir ürün kalmadı. U S B olması çok iyi özellik olarak. Bakın burada çalışan şu an faal. Aküyü değiştirmişler arkadaşlar. Artık aküde sorunumuz kalmadı. Güzel bir Longi'nin aküsünü koymuşlar. Yani Longi'nin çalıştığı bir firma bu. Çok kaliteli kuru akü. Bakın arkadaşlar, ıslak akü vesaire bunlar çok sorun oluyor. Yani sıvı akülerde Titreşim bazlı dökülmeler yaşanıyor çok. Burada hava filtresi temizlik çok kolay. Gördüğünüz üzere bu hava filtresi bu. Buradan bu şekilde alıyorsunuz. Kendi bakımınızı da çok kolay yapabilirsiniz. Serviste de. Hava filtresinin yeri çok güzel. Basit. Akü beyin kısmı burada. Koltuk konfor olarak çok iyi. Ben hani koca gün üstündeyiz hemen hemen. Burada mağazamızda tam vitrin bölgesinde kendimiz oturuyoruz. Böyle bir dikişli serisi var. Arka sırtı da dikişli. Yani güzel. Genel anlamda ben özellikle kırmızı üzerinde durdum. Beyaz da çok güzel. Renklerinin ayrı ayrı olması. Şu alt tarafı beyazın mesela bakın yeşil, şase mavi. Fıstık yeşili kenarlar. Şimdi bazı arkadaşlar genel anlamda bir diğer renklerinde gör, siyah renginde görmek isteyebilir. Onu da zaten bizim sahibinden Lider Motor, Lider Motor Bursa Balat Şubesi olarak görebilirsiniz. Sizden ricam abone olmanız, beğenmeniz. Biz de bu videoları devamını getirmek isteriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ara ara kesilmeler olmuş olabilir. Bazen anlık müşteri de girebiliyor içeri. Durdurmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.